Önemli konu başlıkları var sevgili seyirciler. Saat yirmide de ayrıntıları, güne dair tüm gelişmeleri takip etmek istiyorsanız ana haber bültenimizi kaçırmayınız diyerek başlayalım. Güvenlik-İş Sendikası'nın Sayın Genel Başkanı Ömer Çağırıcı'yla e, önemli bir konu başlığımız var. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Duygu Hanım, teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz, çünkü yayın öncesinde de e, sizin belirttiğiniz gibi beşikten mezara deyim yerindeyse güvenlik görevlileri yaşamımızın her alanında. Fakat biz acaba ne kadar bunun farkındayız? E, güvenlik görevlilerimizin e, bir sendikası var. Bunun için mücadele eden e, bir sendika. E, ama sorunları konusunda ne kadar farkındalık var ya da kendileri ne kadar e, örgütlü mücadele içerisindeler, yani sendikalılar. Tüm bunları e, konuşmak isteriz ama bir Mayıs öncesinde sizin sendikanız özelinde neler söylersiniz? Güvenlik-İş Sendikası e, nasıl bir sendika, neler yapıyor? Siz de zaten e, alandan gelen e, bir güvenlik görevlisi olarak yıllarca çalışmış bir isim olarak onları temsil ediyorsunuz.
Evet, teşekkür ediyorum öncelikle Kanal B ailesine ve sizlere bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Sağ olun.
Sendikamız iki bin on bir yılında kuruldu. Güvenlik-İş Sendikası, özel güvenlik görevlerinin güvencesi olan, özel güvenlik görevlerinin sesi olan, özel güvenlik görevlerinin bir araya gelip de oluşturduğu bir yapı. Sendikamız bugün itibariyle otuz altı bin üye sayısına sahip. Türkiye'de bizler on dokuz nolu iş kolundayız. on dokuz nolu iş kolunun en büyük ve lider sendikası. seksen bir ilde teşkilatlanmış, şubeleri olan, Ankara'da genel merkezi olan bir yapı. Bizler özel güvenlik görevlerinin gerçek manada savunucusuyuz. Bizim sendikamızın, yönetimimizin, bütün teşkilatımızın şöyle de aynı zamanda bir özelliği var. Sadece ve sadece özel güvenlik görevlerinin Türkiye'de oluşturduğu tek bir sendika. Bugün sizin de az önce bahsettiğiniz gibi beşikten mezara kadar olan insan hayatının sürecinde, insan hayatının tüm evresinde çalışan bizim meslektaşlarımız, emekçilerimiz, özel güvenlik görevlerinin oluşturduğu bir yapıyız biz. Biz onlara hizmet etmekten oldukça mutluyuz, onurluyuz, aynı zamanda gururluyuz. Çünkü ben de bir özel güvenlik görevlisiyim.
Hı hı.
Bugün Türkiye'de aktif olarak çalışan yaklaşık üç yüz seksen, üç yüz sekiz bin özel güvenlik görevlisi var. Bu sayı yakın zamanda iki yüz seksen beş bin, iki yüz doksan bin civarındaydı. Ama bugün aldığımız rakamlar üç yüz sekiz bin sayısına ulaştı. Diğer iş kollarında sürekli azalma olurken bizim iş kolumuzda özel güvenlik görevlerinin çalışmış olduğu alanda sürekli bir artış oluyor. Bu üç yüz sekiz binin içerisinde de yaklaşık yüz yetmiş bini, yüz seksen bini de kamu kurum ve kuruluşlarında çalışıyor.
İşte burada bu yüz seksen bin içerisinde de yaklaşık yüz otuz beş bin, yüz kırk bin arkadaşımız yakın zamanda açıklanan kamuda çalışan taşeron işlerin kapsamında kadro kapsamına geçtiler. Hı hı. Bunların dışında kalan elli bin, altmış bin çalışan işte kitlerde dediğimiz bizim kamu iktisadi teşekküllerinde çalışan arkadaşlarımız var. Özel güvenlik yapısı böyle bir yapı. Gerçekten beşikten mezara kadar olan bir yapı. Bizim sendikamızın da bu konuda ciddi anlamda çalışması var. Bizim toplumdan beklentilerimiz var. Çünkü bizler can, mal ve aynı zamanda namus koruyoruz. Görev yaptığımız yerlerde.
Doğru.
Bizim farkındalığımızın hissettirilmesi gerekiyor. Bunu da özel güvenlik görevlileri adına Güvenlik-İş Sendikası olaraktan ben şahsen teşkilatımızın da üyelerimizden de bize gelen olumlu tepkiler üzerine ben yaptığımıza inanıyorum.
Hı hı.
Çünkü biz özel güvenlik görevlilerini gerçekten iyi anlatmak zorundayız. Önce biz özel güvenlik görevlilerine kendilerine şunu diyoruz. Önce siz bunu ailenizden başlatacaksınız. Evde annenizden, babanızdan, eşinizden, akrabalarınızdan, komşularınızdan, çalışma hayatında olan her yerden. Çünkü Türkiye'de yirmi tane iş kolu var. Bu yirmi iş kolunda beşikten mezara kadar olan, süreçli olan, görev yapan tek meslek grubu özel güvenlik görevlisi. Biz şunu şöyle anlatıyoruz. Dilerseniz müsaadenizle aktaralım.
Lütfen.
İşte bir insan hastanede doğuyor. Orada özel güvenlik görevlisi var. Biz o hastanede doğan çocuğu büyütüyoruz. O kreşe gidiyor, anaokulu, ilkokul, ortaokul, lise kapısında bizim meslektaşlarımız özel güvenlikler var. Bugün üniversitelere gittiğiniz zaman özel güvenlik görevlisi var.
Tabii.
Askerlik şubelerinde özel güvenlikler var. İşte bir özel güvenlik adayı askerden geliyor ya da toplum hayatında olan herkes kamu kurum kuruluşlarında ya da özel sektörde iş hayatına başlıyor. İşte biz de bugün burada Kanal B'deyiz. Burayı da koruyan özel güvenlik görevlileri var.
Çok doğru.
İnsanlar ailesiyle, çoluğu çocuğuyla sosyal donatılara gidiyor. Park, bahçe, A V M, sinemadır. Burada da özel güvenlik görevlileri var. Bu dünyada kimse baki değil. Herkes hakka yürüyecek. Herkes ahirete intikal edecek. Bugün mezarlıklarda dahi özel güvenlik var. Bakın bir insan doğuyor ve aynı insan vefat ediyor.
Doğru.
Bu hayatının tüm evresinde bizim meslektaşlarımız özel güvenlik görevlileri var. Peki biz bu hayatın her alanında görev yapıyoruz ve sayımız da üç yüz sekiz bin. Bugün polis sayısı iki yüz altmış bin, iki yüz yetmiş bin. Biz ülkede genel kolluk olan polisin sayısından daha fazlayız.
Doğru.
Ama neden biz sıkıntılar yaşıyoruz? Niçin biz görmezden geliniyoruz? İşte bizim sendikamızın bir çalışması var. Diyoruz ki biz özel güvenlik her yerde görmezden gelmeyin. Bizi görmezden gelenler gene bizim ailelerimiz, bizim iş arkadaşlarımız, bizim akrabalarımız, çevremizde olan insanlar. İşte biz özel güvenlik görevlileri sürekli olumsuz şekilde basında yer alıyoruz.
Sürekli olarak. Her zaman özel güvenlik görevlerini günah keçisi ilan ediyorlar.
Her olayda efendim bu çok doğru.
Evet.
Ee, elbette ki bir basın mensubu olarak e, taraflı yaklaşıyor olabilirim. Fakat hayır, bu konuda taraflı e, olama, olamayacağım. Çünkü her olayda günah keçisi, sizin de belirttiğiniz gibi bir yerde bir e, bomba patlıyor, güvenlik görevlisi fark etmemiş miydi? Oysa orada polis de görev yapıyor örneğin.
Evet.
Hayır, güvenlik görevlisi gündeme geliyor. İşte e, izleyicilerimiz hatırlayacaktır, Reina saldırısı yıllar önce bir yılbaşı gecesinde hemen güvenlik görevlileri konusunda bir e, tartışma ortaya atıldı ama polislerin dahi e, etkin olamayacağı bir takım ortamlarda onlar çalışıyorlar.
Evet.
E, neden böyle oluyor? Elbette ki tartışılır e, bir boyut ama sendika olarak da bu imajı değiştirmek için, düzeltmek için çabalar e, sarf ettiğinizi düşünüyorum.
Evet. Fazlasıyla bununla ilgili yakın zamanda sosyal medya mecralarında gerekli anlamda halkımıza hitap edecek özel güvenlik görevlerine, orada bizim çalışma hayatında olan bütün yöneticilere bunu faydalı bir şekilde aktarmak için çalışmalar yaptık. Gerçekten özel güvenlik görevlileri zor şartlar altında çalışıyor. Onların haklı olan talepleri var. Biz de sendika olarak onların taleplerini dile getirmekle yükümlüyüz. Biz de özel güvenlik görevlilerinin hak ettiği konumda olana kadar biz onların savunucusu olma, Güvenlik-İş Sendikası olarak onların haklı taleplerini iletmeye dikkat edeceğiz.
Hı hı.
Çünkü özel güvenlik görevlilerinin çalışmış olduğu alanlar gerçekten riskli, tehlikeli, gerçekten buraya irdelenmesi gereken bir çalışma alanı.
Hı hı.
Ama biz yani olumsuz şeylerden bahsediyoruz ama sektörümüzle ilgili olumlu olan şeyler de oluyor. İşte biz aynı zamanda İçişleri Bakanlığı'na da bağlıyız. İlk defa Türkiye'de bir İçişleri Bakanı bu sene özel güvenlik görevlerine hitap etti. Bizim kanunumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki bin dört yılında çıktı. Yıl iki bin on sekiz, ilk defa bir İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu özel güvenlik görevlerini muhatap aldı.
Hı hı.
Sizler bizim elimiz ayağımızsınız, kolumuzsunuz. Sizlerle biz bir bütünüz. Aynı işlevi görüyoruz. Bundan sonra daha iyi şartlarda olmanız için mücadele edeceğiz dedi. İşte bunlar da bizim çalışmalarımızın bir nevi meyvesi oluyor. Artık hükümet de özel güvenlik görevlerinin, devletimiz de özel güvenlik görevlerinin sesine kulak vermeye başladı. Bir yandan da böyle olumlu şeyler oluyor. İnşallah bunları daha da iyi noktalara taşımak için mücadele edeceğiz.
Böyle olması şart çünkü yaşamımız e, hakikaten özel güvenlik görevlilerine de emanet, kolluk kuvvetlerimizle beraber.
Evet.
Az önce değindiğiniz işte günah keçisi olma durumu, hemen daha programın başında izleyicinin, <laughs> bir izleyicimiz benzeri bir soru yöneltmiş size. E, toplumsal olaylarda aşırı şiddet kullanma konusunda ne düşünüyor? E, mesela Deniz Baykal'ın oğluna kafa atılması, üniversite güvenlikçilerinin öğrencilere uyguladığı şiddet. Ee, yine burada da e, muhtemelen muhtelif olaylar vardır ve e, gerçekten can sıkıcı şeyler yaşanıyor olabilir ama galiba biraz da e, imaj zedelenmesi söz konusu.
Hı.
Yani e, Bilinçli ya da bilinçsiz olarak her konuda güvenlik görevlilerini suçlama gibi bir eğilim var.
Evet. Şimdi az önce de siz de bahsettiniz, her olayda günah keçisi ilan ediliyor. Orası ODTÜ, Ankara'da olan bir yer ve orada çalışan güvenlik görevlileri de bizim sendikamıza üye. Hı hı. Bu olay olduğu zaman hemen biz sendik olarak bu konuya eğildik. O olayın öncesi var. Orada özel güvenlik görevlilerine söylenen sözler var. Bizim meslektaşlarımız özel güvenlik görevlilerinin şöyle bir e, haykırışı var. Yani biz hastanelerde olsun, bankalarda olsun, nerede görev yapıyorsak yapalım. İster kamu sektörü, ister özel sektör. Karşımıza gelen bir insanın haksız bir şekilde bizden bir talebi varsa biz de ona hayır siz bunu yapamazsınız, buraya giremezsiniz diyoruz biz. Bize de bu emri, talimatı kim veriyor? Bizim başımızda olan hı hı. kamu kurum kuruluşu ya da özel sektörde olan yöneticiler veriyor. Talimat veriyor. Bizler emir ve talimatlar doğrultusunda hareket ediyoruz, görevimizi yapıyoruz. Orada da bizim üyemiz bu şekilde cevap verince işte hemen insanların söylediği şey şu: sen benim kim olduğumu biliyor musun? Seni işinden attırırım. Sana şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Orada da arkadaşımızın yaptığı davranışı biz kabul etmiyoruz. Biz o zaman sendik olarak da basına da gerekli açıklamayı da yaptıydık. Arkadaşımız orada yani bir anlık öfkesine yenilerek yapmış olduğu bir hareket. Biz orada gerekli mecralardan arkadaşımız adına özür diledik. Çünkü özel güvenlik görevlileri bu tür olaylarla anılmaması lazım. Bakın özel güvenlik görevlilerinin bugün ülkemizde, cennet vatan ülkemizde o kadar çok başarılı hikayeleri var ki. Havalimanlarında çalışan özel güvenlik görevlileri bizim üyelerimiz.
Çok doğru.
Orada yakalanan tarihi eserler, kanun dışı kapsamında olan maddeler, özel güvenlik görevlilerinin kurtardığı canlar. Yani hastanelerde bizim yaşadıklarımız, üniversitelerde toplumsal olayların önüne geçen bizim meslektaşlarımız.
Çok doğru.
Bakın bir üniversitede yaklaşık yetmiş bin seksen bin öğrenci var. Ortalama ölçekli üniversitelerde. Orada toplumsal olaylar başlamadan önce bir özel güvenlik görevlisinin çıkacak olan olaya müdahalesiyle oradaki bütün üniversitenin gündemi kurtuluyor. Hatta üniversitelerde olan başlayan olaylar ülke gündemine sirayet ediyor. Yani özel güvenlik görevlilerinin ciddi anlamda başarılı olan hikayeleri var. Ama ne yazık ki yani bunlar medyada olumlu bir şekilde yansımıyor.
Hı hı, hı hı.
Yani medyada haber malzemesi olması için bir şeylerin olumsuz yönde gitmesi gerekiyor. E bu olumsuz şeylerde yansıyınca bizler de yani bunu anlatmakta bayağı zorlanıyoruz. İşte bizler de Kanal B gibi televizyonlara çıkarak burada hem halkımıza hem vatandaşlarımıza hem devletimizi yönetenlere, herkese özel güvenlik görevlerinin öyle olmadığını, Bunun olumlu yönlerine de bakılması gerektiğini anlatıyoruz.
Hı hı.
Ama bizleri de o olumsuz yönlere sevk eden şeyler var. İşte çalışma ortamları, bizim yaşamış olduğumuz zorluklar, uğradım, uğramış olduğumuz mobbingler, yani özel güvenlik görevlisi örneğin statlarda ya da toplumsal olayların olduğu yerlerde özel güvenlik görevlisine diyorsunuz ki siz gelin burayı koruyun. Hı hı. Bu adam burayı neyle koruyacak?
Evet.
Örneğin statlarda bir yelek veriyorlar. Orada sadece özel güvenlik yazıyor yelekle. Karşında senin beş bin, on bin bir tribünü düşünün. Kızgın bir kalabalık var.
Bir caydırıcılığın olmadığı gerçek.
Sen onu sen onu yelekle mi koruyacaksın? Neyle koruyacaksın?
Doğru.
Hiçbir şekilde. Burada devletimiz de gerekli adımları atmasının artık zamanı geldi ve geçiyor.
O adımlar ne diye soracağım ama e, öncesinde konuyu dağıtmamak adına tam da sizin e, bıraktığınız o son noktadan, stadyumdan e, devralayım.
Evet.
E, geride bıraktığımız hafta e, kupa maçında Fenerbahçe Beşiktaş e, arasındaki o gerginlik, işte taraftarın sahaya yabancı cisim atması ve beraberinde Şenol Güneş'in yaralanması, ama sonrasında özel güvenlik görevlilerinin de Beşiktaş e, yöneticilerine saldırdığı yönde yine bir iddia ortaya atıldı ama siz bunun kesinlikle doğru olmadığını açıklıyorsunuz.
Evet, Duygu Hanım, bu stadyumlarda olan maçlarda bizim özel güvenlik görevlisi meslektaşlarımız görev yapıyor. Aldıkları ücret elli, altmış, yetmiş, seksen T L. Bu civarlarda görev yapıyorlar. Kendileri orada sekiz saat bir fiil ayakta duruyorlar. Bu ücrete çalışıyorlar. Orada düşük ücretlerde herhangi bir iş güvencesi olmadan, kendi can güvenliğini koruyacak malzemesi, teçhizatı olmadan o arkadaşlarımız oralarda, statlarda zor şartlar altında görev yapıyorlar. Özellikle derbi maçlarda, İstanbul'da oynanan Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray maçlarında taraftarın çıkartmış olduğu bu tür olaylar oluyor. Her zaman da, yani bu böyle yine ve yeniden her zaman bir suçlu aranıyor. En zayıf halka özel güvenlik görevleri olarak görünüyor. Her zaman günah keçisi özel güvenlik görevleri ilan ediliyor. Vay efendim, özel güvenlik görevlisi müdahale etmemiş. İşte özel güvenlik görevlisi taraftara saldırmış. Özel güvenlik görevlisi hocalara saldırmış. Teknik direktöre saldırmış. En son şu an ülke gündeminde olan, taraflı tarafsız herkesin işin içine karıştığı, yetkili yetkisiz herkesin yorum yaptığı bir derbi kupa maçı yaşadık. Yarı final musabakası. Orada olayları başlatan herkes televizyonları izledi, gördü. Başta özel güvenlik görevlileri suçlandı. Daha sonra görüntüler incelendiğinde özel güvenlik görevlilerinin herhangi bir suçu ve kusuru olmadığı, Türkiye Futbol Federasyonu Profesyonel Disiplin Kurulu'na Beşiktaş kalecisinin sevk edildiği, Fenerbahçe'den de iki kulüp görevlisinin sevk edildiği ve Beşiktaş'ta bir idari menajerin sevk edildiği görüldü. Burada disiplin kuruluna sevk edilen herhangi bir özel güvenlik görevlisi yok.
Orada günlük ücretle çalışan özel güvenlik görevlilerinin resmi raporlara bakıldığında da hiçbir kusurunun olmadığı açıkça ortada. Orada da bir suçlu ilan edilmesi gerekiyordu. Orada da bütün kitle, spor basın, yayın kamuoyu, herkes özel güvenlik görevlilerini suçlu ilan etti. Görüntülere baktığımızda Beşiktaş kalecisi Tolga Zengin'in özel güvenlik görevlisini, özel güvenlik görevlisinin ifadeleri de bugün ortaya çıktı. Kendisi basına açıklama da yaptı. Kendisine küfrettiği, görüntülere bakıldığında kendisini yumruklamaya çalıştığı aşikar ortada. Hı hı. Orada olayın bütün fitilini ateşleyen Beşiktaş kalecisi Tolga Zengin. Hı hı. Orada olayları başlatanlar taraftarlar. Orada Fenerbahçe taraftarlarıyla Beşiktaş yedek kulübesi arasında olan olaylar. Orada özel güvenlik görevlileri araya set olarak girmiş. Üzerinde sadece özel güvenlik elbisesi yazan üniformasında, üzerinde ne bir jop var ne bir kalkan var. Hiçbir teçhizat yok. Kendi can güvenliğini ortaya koyarak araya girmiş. Orada görevini yapmış, engellemeye çalışmış. Orada bir takım bireysel olaylar olmuş ama bu olayların içerisinde resmi tutanaklara bakıldığı zaman da hiçbir özel güvenlik görevlisinin olmadığı açıkça ortada. Biz olayın akabinde orada güvenliği sağlayan güvenlik şirketiyle orada görev yapan özel güvenlik görevlileri görüştüğümüzde bu olayda özel güvenlik görevlilerinin hiçbir suçunun, kusurunun olmadığını biz tespit ettik. Buna istinaden de biz dün tüm basına ve kamuoyuna sendik olarak, Güvenlik-İş Sendikası olarak bir açıklama yaptık. Bu da bugün ulusal gazetelerde geniş bir şekilde yer buldu. Biz artık günah keçisi ilan edilmekten bıktık ve usandık. Tüm özel güvenlik görevlilerine de şu çağrıyı yaptık. Burada Kanal B aracılığıyla da çağrımızı tekrardan yeniliyoruz. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray İstanbul'da olan maçlarda ve derbi maçlarında özel güvenlik görevlilerini biz boykot etmeye çağırıyoruz. Artık maçlara gitmesinler. Çünkü böyle bir zorunluluğu yok. Biz orada ne yaparsak yapalım. Bundan önceki derbi maçları hatırlarsanız tribün olduğu gibi boşaldıydı. Özel güvenlik görevlileri darp edildi, dövüldüydü. Orada da gene suçlu olan bizler oldu. Biz ne yaparsak yapalım. Biz isterseniz He-Man olalım, Süpermen olalım. Süper kahramanlıklar dahi yapsak bizi görmezden geliyorlar. Her zaman suçlu bizi ilan ediyorlar. Biz o statlardan bir çekilelim. Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş'in açıklaması var. Bu statları özel güvenliklerden kurtarın diyor. Bunların statlardan çekilmesi lazım diyor. Ama UEFA kriterlerine baktığınız zaman statlarda özel güvenlik görevlilerinin görev yapması mecburi. Biz de diyoruz ki biz o statlardan bir çekilelim.
Bizim varlığımızda kıymetimizi bilmeyenler bizim yokluğumuzda neler yapacak bir bakalım. Yani özel güvenlik görevlisi orada sekiz saat görev yapıyor, ayakta duruyor, aldığı ücret elli lira altmış lira. Yani bizim bu kadar hakaret işitmemize, yani bu kadar orada darp edilmemize, küfür yememize değecek orada hiçbir şey yok. Buradan özel güvenlik görevlilerine tekrardan sesleniyorum ben. Artık bu üç büyüklerin İstanbul'da oynanan maçlarda bizim en büyük sıkıntımız bu. Maçlara gitmesin özel güvenlik görevlileri. Gerçekten onlar için bir dayanışma günüdür, bir birlik olma günüdür.
Hı hı.
Bizim varlığımızda hiç kimse kıymetimizi, bizim yokluğumuzda ne yapacaklar bir bakalım. Bu
Allah korusun ama e, büyük bir olay yaşanırsa da e, bu sefer üzülürsünüz. O sorumluluğu almak istemezsiniz kuşkusuz.
yani orada orada şimdi orada şimdi bizim ülkemizde gündem olarak bizi basın yönlendiriyor. Spor olaylarında da spor basını bizi yönlendiriyor. Spor yorumcuları da yoruma dahil oluyor. Herkes özel güvenlik görevlerini günah keçisi ilan ediyor. Burada bu olaylar başladığında bizim bir şikayetimiz de şu. Açıklamayı yapacak olan birim Gençlik Spor Bakanlığı'dır, İçişleri Bakanlığı'dır, İstanbul Valiliği'dir. Bunların dışında kimsenin kesin olarak, kati olarak ellerinde bir resmi belge yoksa konuşmaması gerekir. Ama bu konuda yetkili yetkisiz herkes konuşuyor. En son özel güvenlik görevlerinin savunucusu olarak bizler konuştuk. Bu olayın böyle olmadığını bütün basın aracılığıyla halkımıza da anlattık. Sizlerin aracılığıyla da söylüyoruz. Özel güvenlik görevlerinin gerçekten artık orada zulüm ediliyor. Yani çünkü orada basında bütün her yerde biz olumsuz anılmaktan artık bıktık, usandık. Bizim varlığımızda kıymetimizi bilmiyorlar. Artık statlarda kimi çalıştıracaklarsa onları çalıştırsınlar. Gitsinler daha yüksek ücretle daha profesyonel olan insanları oraya bulsunlar. Yani bir orada özel güvenlik görevlisine kalkan vermez misin? Kafasına kask vermez misin? Bu yıllardır olan şeyler. Bu konuda sonuç üretilmiyor.
O hususa da değinelim. E, yani e, olması gerekenle e, şu an fiili olarak yaşanılan farklı diyorsunuz. E, siz de güvenlik görevlisi e, kökenli olmanız dolayısıyla da soruyorum. Yani e, elbette ki silahlanma e, değil kastettiğim şey ama güvenlik görevlilerinin kendilerini, bulundukları kurumu ve vatandaşı koruması için ihtiyacı olan başka ekipmanlar da olduğundan söz ediyoruz. Bu bir gerçek değil mi?
Tabii, tabii.
Ne, ne gibi e, atılması gereken adımlar var?
Ya orada örneğin mesela çalışma ortamının şartları, işte üniversitelerde bir takım teçhizata ihtiyacınız var. E, stadyumlarda belli alet, edevata, gereçlere ihtiyacınız var. Yani burada olaylar yaşanıyor, yaşanıyor, yaşanıyor. Bunlara somut bir adım atılmıyor. Hı hı. İşte stadyumlarda hala özel güvenlik görevlisi, üstünde özel güvenlik üniforması var ve sadece bir yelek var. Orada arkada numarası yazıyor, özel güvenlik yazıyor. Yani bu adama karşı bir saldırı olursa bu adam kendini nasıl koruyacak? Orada özel güvenlik görevlilerinin canı kıymetli değil mi?
Tabii.
Orada milyon dolarlar alanlar, o futbolcular, onların canı kıymetli. Onlara bir şey olunca hemen bizim polisimiz gidiyor, kalkanını tutuyor, onların canını koruyor. Çünkü onlar milyon dolarlar alıyorlar. Onlar çok kıymetli.
Ama orada özel güvenlik görevlisi elli lira altmış lira bir ücret alıyor. Onların canı hiç kıymetli değil. Bu olaylar oldu. Yani sürekli olarak oluyor. Yıllardır oluyor. Yani burada stadyumlarda özel güvenlik görevlisi, Allah korusun bizim meslektaşlarımızın canına kastedecek olaylar olacak da öyle mi önlemler alınacak? Yani yetkililer daha neyi bekliyor? Önce özel güvenlik görevlisini tam teçhizatlı olarak stadyumlarda ya da diğer görev alanlarında donatsınlar. Ondan sonra bizlerden görevimizi tam anlamıyla yapmayı beklesinler. Eğer ondan sonra özel güvenlik görevlilerinin kusuru olursa biz onları zaten savunamayız. Ama biz burada haklıyız. Biz burada haklıyken bizi haksız yere, yani haksız bir ortama düşürmek isteyen bir kamuoyu var. Biz buna da şiddetle karşıyız.
Çok haklı bir feryat bu. Ee, hakikaten zaman zaman empati yapmak işte bu noktada o yüzden önemli. Ee, belki de pek çok insan farkında değil. Sizin bu açıklamalarınızla bir takım e, sorunların, sıkıntıların ya da e, haksızlık e, yapıyor olsalar e, ve e, bazen olayları e, abartsalar da farkında olmadan böyle kamuoyu oluşturma çabalarıyla galiba daha iyi farkına varabilecekler. Tam da bu noktada yine güvenlik görevlilerimiz için önemli bir başka konu başlığını size sormak isterim. Bir de izleyicimiz aynı zamanda bu soruyu yöneltmiş. Kamudaki taşerondan sürekli işçi kadrosuna gelen işçilerin ücretleri ne kadar olacak? Bu işçiler iki bin yirmi yılı sonuna kadar yıllık yüzde dört artı dört sendika farkını alacak. Yine bir başka soru. Güvenlik-İş Sendikası olarak kamudaki sürekli işçi kadrosuna geçiş yapan işçilerle ilgili çalışmaları nelerdi? Yani taşeron işçilerimiz, az önce sizin de belirttiğiniz gibi e, kadroya geçen işçilerimiz tamam kadroya geçtiler, artık rahatlar, hiçbir sorunları yok, sıkıntıları yok diyebiliyor muyuz?
Evet. Diyemiyoruz. Maalesef diyemiyoruz. Bizim sendikamızın kurulma amacı da bu taşeron sistemden özellikle kamu sektöründe, kamuda çalışan taşeron işçilerinin kadroya geçmesi. Bizim talebimiz de bu. Bu anlamda da Türkiye'de ilk basın açıklaması yapan, ilk bu feryadı duyuran sendikalardan biri de biziz. Aynı zamanda biz Türk İş Konfederasyonu'na bağlıyız. Bizim konfederasyonumuz da yıllardır bu taşeron işçiliğin bitmesi, burada çalışan tüm işçilerin, tüm taşeron işçilerin daimi kadrolu işçiliğe geçmesi için bir mücadele verdi.
Ama tümü geçemedi değil mi? Örneğin yine bir izleyici sorumuz, onu da araya sıkıştırayım.
Evet.
Kitlerde çalışan güvenlik görevlilerinin hiçbiri kadroya alınamadı diyor.
Evet. Şimdi bizler bu mücadele verirken Allah'a şükür olsun. Yani burada hükümetin de ciddi anlamda bir adımı oldu.
Hı hı.
Yani yaklaşık verilen rakam bir milyon dokuz yüz bin. Böyle bir rakam kamuda kadroya geçti. Yaklaşık dört yüz elli bin arkadaşımız bu daimi işçilik dediğimiz altı yüz elli yediye sayılı dört değerli kadrolu işçi oldu. Bunların içerisinde de yüz yirmi yüz otuz bin özel güvenlik görevlisi var. Bu kadro kapsamında değerlendirilen. Burada bir de bir anlamda da geçemeyenler oldu. Şimdi geçenlerle ilgili şöyle bir şey oldu. Arkadaşlarımız kadroya geçti.
Bu arkadaşlarımızla ilgili, bunlarla ilgili bir toplu sözleşme kapsamı var bizim. Mesela Türkiye'de en büyük işçi konfederasyonu Türk İş olduğu için kadrolu işçilerle ilgili hükümetle toplu sözleşmeyi Türk İş imzalıyor. Bu kadroya geçen arkadaşlarımız, dört değerli olan arkadaşlarımız Türk İş'in yapmış olduğu bu toplu iş sözleşmesinden bir an evvel yararlanmaları gerekiyordu. Ama hükümet şöyle bir sistem getirdi. İşte dört artı dört Yüksek Hakem Kurulu bir karar açıkladı. Bu iki bin yirminin onuncu ayın sonuna kadar bir geçiş süreci belirledi. Burada arkadaşlara bu geçiş sürecinde bu hakları verdi. Oysa ki onlar direkt kadro işçilerin yararlanmış olduğu toplu sözleşmesinden yararlanması gerekiyordu. Orada onların maaşları artacaktı. Onlarla ilgili ciddi anlamda güzel çalışmalar olacaktı. Bu yarım kaldı. Ama bunu konfederasyonumuz Türk İş ve sendikamız bunu takip ediyor. Burada bir nebze olsun bir mutluluk oldu. Ama burada hiç mutlu olmayan insanlar var. Sayın Cumhurbaşkanımız bu taşerona kadro sistemini açıkladığında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kamuda taşeron işçilik diye bir şeyin kalmayacağını söyledi. Kendisinin ifadesi bu. Ardından konuyla ilişkili Çalışma Bakanı televizyonlarda amasız, fakatsız, şartsız bütün herkesi biz kadroya alıyoruz dedi. Ancak zaman geçtikçe yaşanılanları gördüğümüzde bunların böyle olmadığını anladık. Burada kamu iktisadi teşekkülleri diyoruz biz. Kitlerde yaklaşık bizim dokuz bin, on bin üyemiz var. Bu arkadaşlarımız kadro kapsamına alınmadı. Biz bu arkadaşlarımızla ilgili gerek konfederasyonumuz Türk İş, gerek sendikamız gerekli çalışmaları başlattı. Şu önümüzde haftaya bir Mayıs var. Bizim burada ciddi anlamda olumlu bir şekilde bir beklentimiz var. Geçen ay Sayın Cumhurbaşkanı Türk İş Konfederasyonu'nu ziyaret etti. Orada kendisine bu kitlerde kadroya geçemeyenler, bunların şikayetleri, sorun talepleri iletildi. Burada şöyle bir şey oldu Duygu Hanım. Kadroya geçen bir milyon insan var. Dolaylı ya da dolay, dolaysız. İşte kimisi direkt daimi işçi oldu, kimisi belediyenin ya da il özel idarenin şirketine geçti. Taşeron şirketten çıkıp devletin kamu iktisat teşekkülünün şirketine girmiş oldu. Bir nebze olsun orada da biraz mutluluk oldu. Ama burada hiç kapsamı alınmayan insanlar var. bir milyon insan kadroya girdi. O bir milyon hiç kimse konuşmadı. Burada kadro kapsamına girmeyen altmış bin yetmiş bin insanın sesi, feryadı, bu sessiz çığlık her yerde duyuldu. İşte Cumhurbaşkanı olsun, Başbakan olsun, diğer muhalefet partilerin yapmış olduğu mitingler, her yerde bu kadro kapsamına girmeyen insanlar var. İşte bunların içerisinde T İ H'lar var, işte bankalar var, Vakıfbank var, birçok kuruluşlar var. Burada arkadaşları değerlendirmediler. En son hükümet de sıkıştı. Hükümet, Başbakanımız açıklama yaptı. Biz bu arkadaşları değerlendireceğiz dedi. Biz de bugün de bizim sendikamızın Türk İş'le görüşmeleri de vardı. Yani şu bir Mayıs'ta Hükümetin bir müjde vereceğini biz hissediyoruz.
İnşallah.
İnşallah bu arkadaşlarımızı kadro kapsamına alırlar. Biz de onlar adına memnun oluruz, mutlu oluruz. Çünkü biz sevinemiyoruz. Çünkü bizim bir tarafımız eksik kaldı. Bu arkadaşların da bir an önce güvenceli bir şekilde devletimizin şemsiyesi altına girmesini istiyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Biz de e, aynı dilekleri paylaşıyoruz sizinle. Size ve tüm sendikalarımıza, sivil toplum örgütlerimize kapımız açık. Bunu da belirtmek isteriz. Çok sağ olun Sayın Ömer Çağırıcı.
Çok teşekkür ediyorum ben de sizlere.
Sağ olunuz. Evet.